Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak hepiniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hanımlar, sizlere bugün görmüş olduğunuz mor yemeniye çıkartmış olduğum bu güzel modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. Hanımlar, ilk başta yaprak kısmını yapıyoruz. Alt tığ battısıyla beraber gidiyor. Modelimi ben burada iki tane tığ battısı atlayarak modelimi yapmaya başladım. Ara mesafesinde hanımlar on tane tığ battısı atladım. Ve çiçeklerinde hanımlar beyaz kullandım. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Yapılışına geçelim. Burada hanımlar sekiz tane tığ battısı atladım. üç zincir çekerek. Şimdi iki tane daha yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tığ battısı atladıktan sonra tığımı iki defa doluyorum. Bir ikinci tığ battısından girip önce bir, sonra iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Yuvadan girip önce bir, sonra iki, iki olarak buraya dört tane trabzan yapıyoruz hanımlar. iki oldu. üç ve dört. Şimdi hanımlar buraya iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirip en baştaki trabzandan tutturuyorum. Hatta burada hanımlar bir zincir daha fazladan çekebiliriz. yedi tane.
Bu şekilde çok küçük de olmasın. Şu şekilde yeterli. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimin düz kısmına geçip tığımı bir defa doluyorum. Görmüş olduğunuz bu yuvadan girip önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen trabzanın tepesinden kapattım. Tığımı iki defa doladım. Tekrar aynı yuvadan girip önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç doluyoruz. Aynı yuvadan girip önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar buradan kapattım. bir, iki, üç, dört doladım. Tekrar aynı yuvadan girip önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar buradan kapattım. Şimdi hanımlar dört tane yapıyoruz. iki, dört tane yapıyoruz. En sonunda tekrar dört doluyoruz. Tekrar önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyoruz. Buraya da hanımlar dört zincir çekiyorum. dört ya da beş çekebilirsiniz hanımlar. Tekrar buradan burayı kapattım. Daha sonra buranın içini sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da tekrar buradan kapatıyoruz.
Bu şekilde bir yaprak oluşturuyoruz hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvadan burayı kapatıyorum. Bu şekilde minik bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen alttaki yapmış olduğumuz dört trabzanın hemen dibine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra hanımlar tekrar buradan girip hemen dibinden bir tane sıkı iğne ile burayı tekrar sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç kapattım. bir, iki, üç kapattım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burayı da bu şekilde ara mesafesini on tane tığ battısı atlıyoruz. İlmeğimizi iki defa alıyoruz ve ikinci tığ battısından girip buraya hanımlar önce bir, sonra iki, iki, iki olarak buraya yuvamızı oluşturuyoruz. Yani buradaki yapraklarımızdan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi çiçek kısmına geçelim. Beyaz ipimizi ilmeğimizi aldıktan sonra hemen buradaki yuvadan burayı sabitliyoruz. Tığımı dört defa doluyorum. üç, dört.
Hemen burada yapmış olduğumuz minik yuvanın içinden girip önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çekiyorum. Küçük bir, hemen şu şekilde bir örümcek yapıyorum. Tekrar dört defa doluyorum. Tekrar aynı yuvadan girip önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyoruz. Küçük bir örümcek. Tığımı tekrar dört defa doladım. Aynı yuvadan girip önce bir, sonra iki, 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 iki çektim. Buraya da hanımlar beş tane trabzan yapıyoruz. Aralarına bu şekilde küçük küçük örümcek çekerek tekrar dört defa doluyorum. Tekrar aynı yerden bu şekilde sonuncuyu yapalım. iki, üç, dört. Tekrar aynı yuvadan girdim. Buraya beş tane trabzan yapıyoruz hanımlar. iki, dört, beş oldu. Şimdi burada bir zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Hemen ipimizi de yakalım. Burayı da yakalım hanımlar. Şimdi mor ipimizi alıyoruz. Bir tane ilmek yapıyoruz.
Tekrar aynı yerden buradan ipimizi sabitliyoruz. Hemen yanındaki örümceğe girip bir tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çektim. Aynı yerden kapattım. İki zincir kapattım. İki zincir kapattım. İki zincir tekrar kapattım. Şimdi hanımlar buraya iki, dört, beş tane bu şekilde minik kiprikler yapıyoruz. Tekrar yanındaki örümceğimizin içine girip iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir, üç oldu. dört, beş. Hemen yanındakine geçiyorum. Buradan da bir tane sık iğne ile tutturuyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yerden kapatıyorum. Her birinin içine hanımlar beş tane yapıyoruz. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki, dört, sonuncuyu yapalım. beş. Ve yanındakine geçiyoruz tekrar. Aynı şekilde bir tane sık iğne tutturuyoruz. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki, dört, beşinciyi de yaptıktan sonra hanımlar buradan bir, iki, üçüncü tığ battısından girip burayı bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Hemen ipimizi de temizleyelim.
Burayı da bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar modelimizi tamamlıyoruz. Çiçeklerimiz bu şekilde. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.